Düzce Belediyesi'nin destekleriyle hayırsever iş adamı Hasan Ulusoy'un destekleriyle Uzun Mustafa Mahallesi'nde Sabiha Ulusoy Kütüphanesi açıldı. Açılış programına katılan Cumhurbaşkanlığı Eğitim ve Kültür Politikaları Başkan Vekili Selçuk Pehlivanoğlu, artık 21. yüzyılda yaşıyoruz. 21. yüzyılda hiçbir savaş silahla yapılmıyor, eğitimle yapılıyor. Kaç bin yıllık bir geçmişimizin olduğu veya ne kadar petrolünüzün olduğunun bir önemi yok. Ne kadar nitelikli bir nüfus yetiştirdiğinizin önemi var. 21. yüzyılda dünyayla rekabet etmenin ana koşulu nitelikli bir nüfusa sahip olmak dedi.
Artık 21. yüzyılda yaşıyoruz. 21. yüzyılda hiçbir savaş silahla yapılmıyor, beyinle yapılıyor. Yani kaç bin yıllık bir geçmişinizin olduğunun veya ne kadar petrolünüzün olduğunun hiçbir önemi yok. Ne kadar nitelikli bir nüfus yetiştirdiğinizin önemi var. 21. yüzyılda dünyayla rekabet edebilmenin ana koşulu nitelikli bir nüfusa sahip olmak. Onun içindir ki eğitim her şeyin önünde geliyor. Bu ülkede en güzel yapabileceğiniz şey hayır ya okuldur ya kütüphanedir. Çünkü bir milletin geleceğine, bir milletin önder olmasına, bir ulusun ayağa kalkmasına ve ülke için kanlarını şehit olarak vermiş olan şehitlere helal ettirmesine vesile olacak şey eğitimdir.
Düzce'ye atanmasının ardından henüz bir ay geçmeden 3. açılışa katıldığı için mutlu olan Vali Selçuk Aslan, Düzce'de biz yeniyiz. Daha bir ayımız dolmadı. Bu haftam çok keyifli geçiyor. Bu haftamda 3 gün açılışta geçti dedi.
Malumunuz olduğu üzere Düzce'de biz yeniyiz. Daha ayımız dolmadı ama bu haftam çok keyifli geçtiğini ifade etmek istiyorum. Bu hafta 3 gün açılışla geçti. 3 güzel hayır eserinin açılışıyla müşerref oldum ben. Eğitim. Geleceği şekillendireceksek, gelecekte var olacaksak, biz de varız, 21. yüzyıl, Türk yüzyılı olacaksa, Türkiye yüzyılı vizyonu olacaksa anahtar eğitimden geçmekte.
Belediye Başkanı Faruk Özlü ise kütüphanenin yapılma hikayesini paylaştı.
Günlerden bir gün bir telefon geldi. Dediler ki Nobel Pharma ilaç firmasının sahibi Hasan Ulusoy fabrikasını büyütmek istiyor, bir yatırım yapacak. Temel atma töreni var. Bu törene teşrif eder misiniz diyor telefondaki ses. Elbette dedim. Yani Düzce kim ne yatırım yapıyorsa ben tabii ki arkasındayım, gelirim. Neyse bir gün sonra temel atma töreniydi. Törene gittim. Hasan Bey oradaydı. Ve arkadaşları vardı. Çay kahve içiyoruz. Konuşurken ben dedim ki ya Hasan Bey dedim, hani Düzce'de büyük yatırımlar yapıyorsunuz ama ya bize dedim bir yere kütüphane yapsanız. Hasan Bey inanın onu zor söyledim. Yani bir şey istemek çok kolay değil. Benim açımdan kolay değil.
Hasan Bey dedi ki ya dedi benim dedi Ümraniye'de fabrikalarım var. Dün Ümraniye Belediye Başkanı ile beraberdim. O da dedi benden bir şey yapmamı istiyor. Mukabele ettim. Dedim ki Hasan Bey onlar çok zengin. Onların parası pulu çok. Siz Düzce yapın. Bırakın Ümraniye'yi.
Hayırsever Hasan Ulusoy, yatırım yaptıkları için mutlu olduklarını dile getirdiği konuşmasında şöyle dedi.
Benim için çok manalı bir törende buluşmak büyük mutluluk. Nobel İlaç ailesi olarak güzide şehrimiz Düzce'ye yeni bir eser daha kazandırmaktan gurur duyuyoruz.
Konuşmaların ardından Vali Selçuk Aslan kütüphaneye ilk kitabı bağışlarken Belediye Başkanı Faruk Özlü, hayırsever iş adamı Hasan Ulusoy'a plaket takdim etti. Daha sonra kütüphane resmen açılarak kitap severlerin hizmetine sunuldu.
Sayın Valim, buradayım efendim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, böyle bakalım hep beraber ortaya doğru. Allah.